Çanakkale Savaşı'nda yaşanan ve hala sırrı korunan o olay. on Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinde Çanakkale Savaşı sırasında yenilgiye uğrayacağını anlayan İngilizler yeni bir tabur askeri Çanakkale'ye getirdi. Bunlar Norfolk alayı askerleriydi. Tekke ve Kavaktepe'ye bir gece karanlığında saldırmayı düşünen İngilizler tepenin yamacına kadar gelip şafak sökerken saldırmayı planlıyorlardı. Fakat Türkler İngilizleri tuzağa düşürdü ve İngilizler sadece dokuz yüz metre ilerleyebildi. Tüm taburlar Türklerin direncini hafife almıştı ve hiç ilerleyemiyorlardı. Fakat beşinci Norfolk taburunun önünde pek bir direnç sergilenmiyordu, bu yüzden ilerlemeye devam ettiler. yirmi iki kişilik bir Yeni Zelanda Sahra Birliği gözler önünde tepeye yürümeye başladı. Tepenin üzerinde beyaz bir ekmek somunu biçiminde bir bulut vardı ve askerler bulutun içine girdiler. Son asker de bulutun içine girdiğinde bulut, sanki kargosunu almış gibi yükselmeye ve rüzgarın aksi yönünde ilerlemeye başladı. Etrafta aynı biçimde birkaç bulut daha vardı, onlar rüzgara rağmen kımıldamıyordu. Sanki diğer bulutu kolluyorlardı. Buluta giren askerlerin hiçbiri bir daha görülmedi.